Selam arkadaşlar, Beyaz Diş kitabının değerlendirmesini ve konu anlatımını size yapmak istiyorum bu videoda. Kaç saatten beri arkadaşlar bunun başını çekmeye çalışıyorum. Sonunda oldu yani. Ve hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Birazcık bu arada konuşmamda eksiklikler oluyor arkadaşlar. O yüzden bu arada bayağı kitap okumam gerekiyor. Her neyse. Şimdi hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Beyaz Diş. Bu arada ben bu kitabı bitirmiştim. Hatta onun vlogunu da çektim sizlere. Bu arada arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Deniz Feneri'nin ben kitabında başladım bu şekilde. Ve gayet de eğlenceli gidiyor. Bu başka yazarım biliyorsunuz ki. Hatta bununla ilgili bir konu anlatımı videosu bile gelebilir. Haberiniz olsun. Şimdi Beyaz Diş kitabı. Zaten o vlogda da anladığınız gibi ben çok sıkılmıştım. O kadar sıkılmıştım ki anlatamam yani. Bitsin de yani bitmesi için ölmek bile istiyordum yani. Zaten bu kitabın isminden anlayacağınız gibi bir kurtun hayatını anlatıyor. Yani hayatını demeyeyim de yaşadığı şeyleri anlatıyor. İşte çok zorluklar çekiyorlar arkadaşlar. Onları anlatıyor. İşte arkadaşlarını anlatıyor. Arkadaşları tarafından nasıl bir ihanete uğrandığını anlatıyor. Aslında bir yandan dediğim gibi hani o videoda bahsetmiştim. O kadar dramatik ki hem dramatik hem ne desem size sıkıcı, yani ben sıkıcı ama zaten ben bu yorumu zaten arkadaşlar kendime göre değerlendiriyorum. Hani mesela siz bu kitabı okursanız bu kitap sizin en sevdiğiniz kitabınız bile olabilir. Bu arada neden sürekli durduruyorsun derseniz arkadaşlar benim çok susadım. Ben kaç saatten beri ders çalışıyorum yani. Ay, kaç saatten beri değil de birazcık ders çalıştım işte. Yani yoruldum demeyeyim de boğazım koruyor. O yüzden bazen durdurup su içmek zorunda kalıyorum. Siz de su için. İkide bir de çok boş konuşuyorum. Hemen konumuza geri geçiyoruz. Bir de belki ben şu şeyden de düşündüm. Mesela bu kitabın bana sıkıcı gelmesinin yanı, çünkü ben bu adamın yani bu kitabı okumadan önce bu kitabı okumuştum. Bu da kurtlarla ilgiliydi. Vahşetin Çağrısı kitabını okumuştum. Bu da bu adamın yazarı. Bu da bu adam. Yani bu kitabın yazarı. Diyorum belki ben kurtlar böyle hani kurtlarla ilgili hikayeleri sevmiyorumdur. Çünkü mesela benim sevmediğim yazı tipleri ya da hikaye türleri çok var. Belki de onlardan biri de kurtlarla ilgilidir. Çünkü bazılarını ben keşfetmediğimi düşünüyorum. Ben böyle sevmediğim türleri keşfetmediğimi düşünüyorum aslında arkadaşlar. Çünkü mesela ben bir kitapta okumuştum. Hangisiydi o? Bir düşüneyim bir dakika. Ha, mesela hani böyle günlük gibi yazarlar var. Mesela İpek Ongun. İpek Ongun'u seviyorum ama mesela onun gibi kitapları var ya. Yani onun yazdığı kitaplar demiyorum. Belki de ben o kitapları mesela hiç beğenmemiştim. Yani çok sıkıcı bir şekilde okumuştum gene. Belki de bununla alakalı bir şeydir. Onu hiç bilmiyorum. Zaten hani Bu kitapla siz okuduğunuzda size dediğim gibi çok güzel gelebilir yani. Sadece bana sıkıcı ve dramatik. Ben zaten dramatik okumayı o kadar seven biri değilim. Ve şimdi içeriklerine baktığımda hani böyle bölümleri var ya. Bölümlerinde de şunu fark ettim arkadaşlar. Hep hem dramatik hem de savaşlı şeyler var. Mesela bir dakika açalım hemen. Mesela Etin Yolu, Dişi Kurt, Açlığın Çığlığı, Dişlerin Savaşı, Yuva, Buz Enik, Dünyanın Duvarı, Etin Yasası. Mesela böyle savaşlı şeyler var. Hatta onun devamında daha çok fazla savaşlı şeyler var. Onları çok okumak yani size söylemek istemiyorum. Çünkü hani siz de okuduğunuzda hani diyeceksiniz, aa ben bu adadan hani duymuştum bunları. Yani okumama gerek yok gibi insanlar düşünce ben bulunduğunu düşünüyorum. O yüzden öyle çok çok bahsetmek de istemiyorum aynı zamanda. Bir de ben şöyle bir şey de var bende. Mesela içinde böyle çok orman bulunan şeyleri ben çok sevmiyorum. Yani mesela burada orman çok bulunuyor. Mesela kapağında da var zaten orman. Yani diyeceksiniz ne saçma şey. Ama mesela böyle orman bulunca ne bileyim benim içim daralıyor. İçime bir şeyler oturuyor yani. Gerçekten içime bir şeyler oturuyor. O yüzden böyle çok ormanlı bir şeyleri okumayı sevmiyorum. Ama mesela sulu şeyleri de okumayı sevmiyorum. Yani sulu dediğim mesela su geçen içinde şeyleri de okumayı sevmiyorum. Mesela bu kitap gibi. Bu kitabın içinde de su geçiyor. Birazcık ondan da bahsedeceğim. Bu kitapta da geçiyor su ama bu dramatik değil yani. Ben mesela kaçıncı sayfasına gelmişim? 50. sayfasına gelmişim. Ama mesela burada beni hiçbir şey sıkmadı ve ben bu birazcık da romantik. Ben romantik kitapları da çok severim. Yani öyle şeyleri seviyorum gerçekten. Onu yalan atmak istemiyorum. Yani mesela bu tarz kitapları seviyorum. Gerçekten bu mesela şu an okuyorum ve böyle sıkıcı falan gelmedi bana. Gayet de güzel geldi. Bir de ben arkadaşlar şu iki kitabı çok hızlı okudum. Çünkü ben başlarında bakarım. 50. 40. bölümlere kadar 100 ya da 100. bölümlerine kadar bakarım. Sıkıldım mı? Yani yavaş okurum. Yani normal hızımda okurum. Ama ondan sonra sıkıldım mı arkadaşlar ben ne desem hızlı okumaya başlarım. Eğer o geri kalan bölümler güzel ise ben anlamam. Çünkü hızlı okuduğum için evet konular aklımda kalıyor. Konular aklımda kalıyor. Ama daha ne diyeyim size ince bir şekilde kalmıyor yani. Ayrıntısı gibi kalmıyor. Ayrıntıya kadar kalmıyor. Hani okudum mu okudum gibi öyle bir şey oluyor. Ya da şöyle diyeyim, okumak için okumak gibi bir şey yani. Ama aslında öyle bir amacım da yok. Ben kitap okumayı gerçekten çok seviyorum. Öyle zaten belki bu adamdan da kaynaklanır. Çünkü bu adamın ben kitaplarını da beğenmeyebiliyorum bazen. Yani yazarların kitapları da kötü oluyor. Çünkü bu adamın kitapları anladığım kadarıyla dramatik yazıyor adam. Yani dramatik yazmayı seviyor. Bazı yazarlar gerçekten öyle. Mesela bakıyorum bu kadın hikayesi ne? Bir dakika.
Bu kadın romantik, yani bu kadın büyük ihtimalle anladığım kadarıyla romantik yazıyor kitaplarını. Çünkü bir de şöyle bir şey de var. Yazarlar kitaplarında kendini belli ederler. Hani iç dünyasını, ne diyeyim, yaşadıklarını yazarlar kitaplarda belli eder yaşadıklarını. Bir de bende şöyle bir düşünce de kaldı arkadaşlar. Belki bu adam böyle dramatik şeyler okumayı çok seviyor. Yani zaten adam hani sadece kendi kitaplarını okuyacak diye bir şey yok yazarlar. Mesela Yağmur neydi bir tane ya, Adara Yağmur diye bir tane kız var, belki biliyorsunuzdur. Ben hatta ondan ilk kitap okumayı çok vermiştim. Ona da buradan sevgilerimi yolluyorum. Gerçi bakış açısı hiç bilmiyorum. Her neyse işte. Ne diyeceğimi unuttum. Böyle kitaplar, hani yazdığımız kitapları okuyacak diye bir şey yok. Belki de bu adam dramatik kitaplar bulamadı. <laughs> Böyle dramatik kitaplar yazdı. Bir de bana çok dramatik geldi. Gerçekten çok dramatik geldi. Evet, ben dramatik kitapları okurum zaten. Hani okurum, hani onda hiçbir sıkıntım yok benim. Ama bu adamın kitapları hem dramatik ve sıkıcı. Mesela bu kitabı aslında okurken daha kolaylaştım. Hem diyeceksiniz daha az sayfa. Evet, daha az sayfa. Ama mesela atıyorum bu 107 sayfaymış, tamam mı abi? Bu da 258. Şimdi ben bu kitapta kaçtı bu? Bir dakika. 107'ye kadar gelsem. Bakıyorum şimdi bir dakika. Ha bak, 107. sayfa buldum. Dur. Aa, bulmuştum, şey yaptım bir dakika arkadaşlar. Ha bakın 107. sayfa. Mesela birazcık okuyacağım ben, tamam mı? İçimden bir okuyacağım arkadaşlar. Bak mesela 106. sayfa o kadar dramatik içeriyor ki anlatamam. Yani şöyle diyor. Annesi yerinde kımıldamamış, yalvarcasına inledi. Yani çok dramatik geliyor bana böyle şeyler. Gerçi hani bu dramatik öyle değil de. Ama kitabın devamı çok dramatik bence. Yani kitabın devamı dedim, cümlenin devamı çok dramatik. Ve bu adam anladığım kadarıyla da kurtlara bir ilgisi var. Ve bu kitapta da şey geçiyor. Böyle aşk maş olayları hiç yok arkadaşlar. Hep savaş. Ama şöyle bir şey de var. Bu kitabı hani savaş okumayı seviyorsanız hem savaş hem dramatik hem hüzünlü, hani her neyse size bahsettiğim türlerden okumayı seviyorsanız bu kitapları kesinlikle öneririm. Yani kesinlikle birinci sırada da yer alıyor. Eğer romantik okumak istiyorsanız da bunları önerebilirsiniz. Öyle bir şey de yapmak istedim. Size bir şey daha sormak istiyorum. Bu kitaplar genellikle hani resimsiz oluyor ya. Aslında resimli kitap okumak bence daha iyi. Çünkü mesela bu mangayı getirdim size. Evde bu renk şeyi buldum çünkü. Ne diyeyim size? Karikatür, yani resimli şeyi buldum. Mesela resimli okumayınca insan hani Okuma hevesi hem daha azalıyor hem anlama eksikliği daha çok çıkıyor bence. Bu arada ağzımın naneli sakız attım. Naneli sakızın naneli şeker. Anlaması daha zorlaşıyor ve bu kitaptan daha bıkmaya başlıyor. Mesela atıyorum buraya bir kurt çizebilirler. Bir de şöyle hayalimizden kuruyoruz. Aslında hayalden de kurmak iyi bir şey. Ama şöyle bir şey de var. Mesela atıyorum bu kurt çok kötü biri çıkıyor bir anda. Ama kurtun tipinden anlayabilirsiniz. Çünkü ben bazı şöyle anlıyorum. Mesela bazı insanlar da gösteriyor. Hani hem hayvanlar hem canlılar bile gösteriyor yani. Bunu bütün dünyadaki canlılar bile gösteriyor. İnsanlar dış görünüşünden de belli ediyorlar. Mesela buraya atıyorum bir kurt çizseniz ya da buraya bir insan çizseniz ne olurdu? Yani ne eksiniz kalırdı abi? <laughs> Abicim ölmüş adam ama Jack London. Abicim bir tane şey çizseydin bu kitabı sevme oranım çok da artardı. Yani eğer öldün ama biliyorum, öldün ama biliyorum, gene belki cenazeden menazeden beni duyarsın. Yani Jack London, sana diyorum ki bu kitapların birazcık daha resim yapmalısın. Sadece sana da demiyorum ha. Bütün hani Jack London'a demiyorum. Hani bu yazara da diyorum. Atıyorum işte bu yazara da diyorum. Öyle yani. <laughs> Oy. Kitaplardan doğru bu arada sarsıldı. Bir de bu adamın 15 eseri varmış arkadaşlar. Bu ikisi zaten bende. Ve ben bu adamın bir iki kitabını daha görmüştüm ve onlar da kurtlarla ilgiliydi. Bir de birazcık bakmıştım ben. Onlar da dramatikti. Bence bu adam kesinlikle dramatik. Ne desem dramatik okuyor o kadar seviyor ki. Yani annesinden babasından çok seviyor bence dramatik okumayı ve kurtları seviyor. Çünkü ben 4 tane kitabını yaklaşık gördüm. İkisi bende. 2 tane daha görmüştüm. Onlar da kurtlarla ilgiliydi. Bu adam herhalde kurt hastası. Abicim sana buradan selamlarımı yolluyorum. Gerçi beni <laughs> görmüyorsundur da zaten öldün. Allah rahmet eylesin abicim. Ve belki Mani dini diye bir din var biliyorsunuz ki. Hatta sosyalde de ben onu işliyordum. Böyle defteri falan yazıyordum. Mani dini de var bunda. Din de çok geçiyor bu arada bu kitapta. Hani böyle dinle ilgili bilgiler demeyeyim de. Din çok şey. Mesela burada Tanrı'ya işte bir şeyler yaptım. Tanrı'ya böyle böyle dedi diye. Çok şey yazılıyor. Bu kitapta öyle miydi? Ben bu kitaptan da birazcık bahsetmek istiyorum. Evet. Bu kitaplar aynı. Sanki bu birinci bölümü, bu da ikinci bölümü ya da bu birinci bölümü ya da ikinci bölümü. Bunlar böyle kişiden kişiye şey yapan bölümden aslında. Bakın ben bu kitabın cetvelini buldum. Beyaz için cetveli yoktu aldığımda ama bunun vardı. Böyle bunu da göstermek istiyorum. Türkiye Bankalı Kültür Yayınlarından. Böyle çok tatlı. Bu arada ben cetvel toplamayı da çok seviyorum. Ve bu aralar benim mesela mangalara daha çok şeyim arttı. Nedenini az önce de söyledim. Resimden. Mesela burada karakterlerin nasıl biri olduğunu siz görebiliyorsunuz. Yani görebiliyor musunuz? Görebiliyorsunuz.
Bu ayrıntısı da ben kitaplara çok dikkat ediyorum. Ve şöyle bir şey de var. Mesela hiç olmasın. Böyle resmi mesmi olmasın arkadaşlar. Benim bir puanım, iki puanım kesinlikle gidiyor zaten orada. Evet, hatta çoğu okuduğumuz kitapların oradan puanını kırıyorum ben. Çünkü aslında benim için resim de çok önemli. İsterse 400-500 sayfa olsun. Bir tane bile resim bulunmuyor. Yani benim birazcık sinirimi bozuyor açıkçası. Ama tabii herkesin kendi kararına bağlı. Ben zaten eğer bir yazar olursam büyüyünce böyle resimli, böyle macera, romantik, yani azıcık drama hepsini içerecek ben kitap yazarsam ve büyük ihtimal bayağı sayfa olacak. Bu arada ben kitap da yazmak çok istiyorum arkadaşlar. Belki videomda bu hayalimi de gerçekleştiririm. Birazcık zaman geçtiği için arkadaşlar ben bu kitaptan gerçekten çok şey hatırlamadım. Zaten anlamışsınızdır. Ben daha çok bu adamla ilgili konuştum. Bu adamın hani kitaplarıyla ilgili konuştum. Ama benim diyeceğim arkadaşlar bu kitapla ilgili romantik hiç içermiyor. Ondan sonra böyle savaş içeriyor. Savaş çok var. Ve kan var yani. Aşırı derece kan var. Dinle ilgili şey var. Dramatik öyle bunları içeriyor. Yani eğer bu kitabı okuyacaksanız, bu arada bu kitapların bence bana göre <laughs> böyle kitap okuma modu da olmalı. Mesela atıyorum ben mutluysam bu kitabı okurum. Üzgünsem, dramatik bir gündeysem bunu okurum. Eğer böyle sinirli bir gündeysem bunu okurum. Yani öylesine diyorum zaten bunları. Yani ben öyle de okumayı severim. Mesela şu an hangi kitapları okuyorum diye sorarsanız bir tanesini zaten tahmin edenler olmuştur. Deniz Feneri'ni okuyorum. Ve Atatürk'ün Nutuk yazılı bir kitabını okuyorum. Bu da çok güzel bu arada. Bununla alakalı da bir video belki paylaşırım ileride. Evet. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. 15 dakikalık bir video oldu zaten. Yani diyeceklerim bu kadardı. Ama eğer hani dediğim gibi dramatik, korku. Ama korku da içeriyor aynen. Birazcık korku da içeriyor bunlar. Özellikle bu biraz daha korku içeriyor. Bunda daha çok dramatik ve üzün var. Evet. Bu kitapların yorumunu yaptık. Hatta iki tane kitabın yorumunu yaptım hemen hemen. Çünkü bunu da bayağı bir şeyler konuştum şeyinden. Öyle. Eğer okumak isterseniz gayet önereceğim kitaplar arasında yer alıyor. Çünkü sadece bana göre değil yani bana göre değil diye size göre olmayacak diye de bir şey yok zaten. Öyle yani. <laughs> Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay. Burada bugünkü ikinci videomuz olacak. Bu da çok mutluyum. Çünkü bugünlerde bir günde iki tane video atıyorum ve bu da beni çok mutlu ediyor. Şimdi birazdan ders çalışacağım. <laughs> Üzülüyor muyum? Yani öyle çok çok değilim de yani pek ders çalışma isteğim yok. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizi çok seviyorum.